Dostlar merhaba, nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Umarım herkes için her şey yolundadır. Yaklaşın. Bugün size harika bir sardalya tarifi vereceğim. Asma yaprağında sardalya. Ama bu alışık olduklarımızdan biraz farklı olacak. Tabii ki tarife geçmeden önce hatırlatmalarımı yapmak istiyorum. Dostlar, eğer kanala abone değilseniz lütfen abone olun. Bununla birlikte eğer içeriği, videoyu beğenirseniz lütfen likelayın. Ayrıca bildirimlerinizi açar ve paylaşırsanız e, tabii ki çok mutlu olurum. Şimdi e, hatırlatmalarımı yaptığıma göre birkaç şeye de değinmek istiyorum. Bu sardalya tarifi e, evet bizimkilerden, bizim alışık olduğumuzdan biraz farklı. Biz de bilirsiniz hani işte sardalyaları asma yaprağını sarar, ondan sonra mangallarız vesaire. Ama e, benim vereceğim tarif biraz böyle İtalyanların aquapastasından esintiler barındıracak içinde. Biraz onlardan esinlendim diyebiliriz. E, onu andıran ama çok daha e, güzel, kolay, lezzetli ve çok şık bir tarif. Gerçekten dostlarınıza, arkadaşlarınıza e, ikram edebilir ve inanılmaz beğeni kazanırsınız. İnanılmaz şık bir tarif geliyor şimdi sizlere. Dostlar, şimdi tezgahın başına geçelim ve hep birlikte bu nefis tarifi yapalım. Dostlar, işe taze soğanla başlıyorum. Bunları bir ince ince doğrayacağım. Beyaz kısmını çok ince doğrayacağım arkadaşlar. Yeşil kısmını biraz daha e, kalın diyeyim. Yeşil kısmına ulaşınca gördüğünüz gibi daha böyle dişe gelir şekilde daha kalın doğruyorum. Doğradığım soğanlarımı transfer ediyorum. Sıra geldi zeytinlere. Çekirdeksiz zeytinlerimi de doğruyorum. Eğer çekirdeksiz zeytin bulamıyorsanız çekirdekli de kullanın. <laughs> Ama yerken dikkat edin tabii ki. Zeytinleri de soğanların yanına alıyorum. Sıra geldi domateslere. Bunları da büyüklüklerine göre ikiye üçe böleceğim. Çeri domatesler. Çok iri olmayanları ikiye, biraz iri olanları üçe. Büyüklüklerine göre yani. Onları da şimdi alalım buradan. Sıra geldi malzemeleri birleştirmeye. Bir fırın kabını biraz yağlıyorum. Zeytinyağı tabii ki. Bu kadar yeterli olacak. Ya bir her tarafa yayalım. Önce asma yapraklarımı fırın kabıma yerleştiriyorum. Ee, sar, asma yaprağın parlak yüzü aşağıya gelsin arkadaşlar. Ayrıca bu çok önemli bakın. Ee, muhakkak ıslak olsun, nemli olsun asma yapraklarınız. Yoksa kururlar. Sıra geldi sardalyalarımızı yerleştirmeye. Sardalyalarımızın içi asma yapraklarına denk gelecek şekilde yerleştiriyorum.
Gördüğünüz gibi sardalyalarımı birbirlerinin üzerine denk gelmeyecek şekilde asma yaprağımın üzerine dizdim. Yalnız bu arada malzemeleri sayarken e, sarımsağı unutmuşum arkadaşlar. Şurada hemen bir diş sarımsağı da küçük küçük doğrayıveriyorum. Onu da ekleyeceğim çünkü. Sarımsağımı da zeytin ve taze soğanın yanına alıyorum. Şu boşluğa çeri domateslerimi ekliyorum. Üzerlerine soğan, zeytin vesaire diğer malzemelerimi de şöylece bir bırakayım. Kaparimi de ekliyorum. Ve son olarak bir adet defne yaprağını da araya sıkıştırıyorum. Birazcık zeytinyağı. Artık fırına verebilirim. Ve sıra geldi balığı fırına vermeye. Ve sıra geldi balığımızı fırından çıkartmaya. Gayet güzel gözüküyor. Domateslerden, zeytinlerden, kaparilerden biraz daha bırakayım üzerine. Evet dostlar, bir tarifin, bir içeriğin daha sonuna geldik. Umarım tarifi ve içeriği beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen likelayın. Ayrıca e, kanala abone değilseniz lütfen abone olun. Bununla birlikte bildirimlerinizi açar ve paylaşırsanız gerçekten çok mutlu olurum. Şimdi tabii ki bu nefis balığın tadına bakacağım. Tadına bakmakla da bırakmayacağım. Ee, bunu tabii ki tamamını, hatta tepside kalanların geri kalanını da <laughs> emin olun hepsini bitireceğim. Ama elbette balığı öksüz bırakmayacağım. Rakısız olur mu? Sağlığınıza. Şimdi müsaadenizle bir tadına bakacağım. Tadım zamanı. Nefis olmuş. Asmanın aroması ne güzel vurmuş alttan. Dostlar deneyin derim. Şimdi ben e, tabii ki bu güzel tabağı bırakın eşliğinde e, bitireceğim. E, bunun için ama önce videoyu sonlandıracağım. Bir dahaki içerikte, bir dahaki e, videoda görüşene dek kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.